Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 9. sınıf 1. yazılıya hazırlık. İlk çağ medeniyetlerinden Mezopotamya medeniyetleri. Mezopotamya demek Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölge demektir. Bu bölge verimli topraklara sahiptir. Bu yüzden bu bölgeye aynı zamanda bereketli hilal de denmiştir. Mezopotamya medeniyeti ticaret yollarına ve verimli topraklara sahip olduğu için arkadaşlar birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Bildiğimiz 5 medeniyet vardır. Sümerler, Akatlar, Babiller, Elamlar ve Asurlar yaşamıştır. Bu bölgede taş azdır. O yüzden eserler topraktan yapılmış, günümüze ulaşmamıştır. Evet arkadaşlar, ilk medeniyetimiz Sümerler. Sümerler site adı verilen şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Bu şehir devletleri Ur, Uruk, Kiş, Lagaş, Nippur gibi şehir devletleri isimleri vardır. Bu bizim için önemli değil ama site adı verilen şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Site şehir devletleri halinde yaşıyorlarsa Sümerler'de siyasi birlik yoktur arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bizim bilmemiz en önemlisi olayı şehir devletleri ile alakalı sitedir. Adı neymiş? Site. Özel isimleri Ur, Uruk, Kiş, Lagaş, Nippur. Bunlar çok önemli değil. Sitelerin başında Ensi veya Patesi olarak bilinen rahip krallar bulunur. Dine dayandırmışlar arkadaşlar. Ensi ve Patesi krallar gücünü dine dayandırmış. Rahip krallar bunlar. Sitelerin başında Ensi veya Patesi olarak. Eğer iki siteye sahipse Lugal, tüm sitelere sahipse Lugal kalma deniyor. Ayrıntı bir bilgiydi. Geçtik, yazılıda gelmez. Ensi ve Patesi de çok ayrıntıdır arkadaşlar. Şu çok önemlidir ama. Sitelerin merkezine zigurat adı verilen tapınaklar inşa etmişlerdir. 5 ya da 7 katlı olan bu tapınakların içinde tapınma yeri, depo, okul yani eğitimhane ve en üst katında rasathane, diğer ismiyle gözlemevi bulunmaktadır arkadaşlar. Gözlemevinden aya, yıldıza bakarak bunlar ilk ilkel burçları bulmuşlardır. Aynı zamanda aya bakarak arkadaşlar ilk ay yılı esaslı takvimi oluşturmuşlardır arkadaşlar. Ay yılı esaslı takvimi oluşturmuşlardır. Çivi yazısını depoda çivi yazısını bulmuşlardır. Böylelikle Yazıyı bulan ilk medeniyet Sümerler olmuş ve dünyada tarihi devirleri başlatmışlardır. Dünyada tarihi devirleri kim başlatmış? Sümerler. Neden? Çivi yazısını. Çünkü tarihi devirler ile tarih öncesi devirleri ne ayırır? Yazı ayırır. Tekerleği icat etmişler arkadaşlar. Daireyi bulmuşlardır. 360 derece demişlerdir. 4 işlem, basit 4 işlemi kullanmışlardır. Ve dünyanın ilk yazılı kanunları Urgakina kanunlarıdır. Unutmayalım, Mezopotamya medeniyetleri içerisinde en önemlileri Sümerlerdir. En çok özellik bunlarda vardır. Astronomi, geometri, matematik bilimlerinde ileri gitmişlerdir. Unutmayın, gözlemevi, rasathane özellikleri varsa, gözlemevi, rasathane varsa astronomi bilimiyle uğraştıklarının kanıtıdır. Tekerleği icat etmeleri matematik ve geometri ile uğraştıklarının kanıtıdır. Dünyanın ilk yazılı kanunları Urgakina kanunları da yine Sümerler'dedir. Devam ediyoruz. Akatlar. Arkadaşlar, Akatlar tarihte bilinen ilk büyük imparatorluğu kurmuşlardır. Çünkü kurmalarının en önemli sebebi tarihte ilk düzenli orduyu kurmuşlardır. Böylelikle ilk büyük imparatorluğu kurmuştur. Kuran kişi Kral Sargon. Çok önemli değil ama yine de kenarda bilgi olarak kalsın. Başkent çok basit. Akatların başkenti Akat. Akatça çok geniş alanlara yayılmıştır. Mısır ile Anadolu uygarlığı olan Hititler arasında yapılan bir anlaşma, Kadeş Anlaşması'nda Akatça vardır arkadaşlar. Akat diliyle yazılmıştır. Bu da Akatça'nın çok geniş coğrafyalara yayıldığının kanıtıdır. Devam ediyoruz. Akatlarda bilinmesi gereken iki önemli özellik: İlk düzenli ordu tarihte, ilk büyük imparatorluk. Devam ediyorum. Elamlar. Elamları gördüğümüzde Sus diyoruz. Elamların başkenti Sus. Baklava motifleriyle ünlüdür. Bazıları Türklerin ataları olarak söylemektedir arkadaşlar. Madencilikte ileri gitmişlerdir. Bilmemiz gereken, eğer bize Mezopotamya başkentleriyle alakalı bir soru sorarsa en çok Elamların başkenti Sus olduğunu bilmemiz gerekiyor. Baklava motifleri ve madencilikte ileri gittiklerini bilmemiz gerekiyor. Devam ettik. Babiller. Babiller tarihte ilk mutlak krallığı kurmuşlardır. Başkenti Babil'dir. Dünyanın ilk anayasası Hammurabi kanunlarıdır. Hammurabi kanunlarında 13. madde uğursuz olduğu için yoktur arkadaşlar. Yazılıya hazırlık olduğu için buralara kısa geçiyorum ama Hammurabi kanunları sert kanunlardır. Gelelim en önemli eserleri ise Babil Kulesi ve Babil'in asma bahçeleridir. Dünyanın 7 harikasından biri. Evet arkadaşlar, geçtik Asurlar.
Asurlar diğer Mezopotamya Sümerlerden sonra önemli özellikleri olan bir medeniyettir. Anadolu için de çok önemlidir arkadaşlar. Ama unutmayın, Mezopotamya medeniyetleri içerisindedir Asurlar. Asurların başkenti Ninova'dır. Krallıkla yönetilmişler. Daha çok savaşçı bir millettir. Ticarette ünlüdürler arkadaşlar. Kara koloniciyi yapmışlardır. Koloniciliği yapmışlardır. Orada tam olarak yazmamış. Koloniciliği yapmışlardır. Kolonicilik ne? Kendi ülkeleri haricinde başka diyarlarda pazar yerleri, ticarethaneler açarlar. Orada oranın insanlarından çalıştırırlar ve kendi ülkelerine parayı, maddeyi getirirler arkadaşlar. Kolonicilik budur. Kara koloniciliği yapmışlardır. Dünyada ilk kara koloniciliği yapan medeniyet Asurlardır. Dünyanın ilk kütüphanesi bunların başkentindedir. Ninova Kütüphanesi'dir. Bunların pazar yerleriyle ünlüdür dedik arkadaşlar. Pazarlarıyla ünlüdür. Karum adı verilen pazarları vardır. Bu karumdan bir tanesini de Anadolu'ya açmışlardır. Kayseri Kültepe. Böylelikle Kayseri Kültepe'deki pazar yerine Mezopotamya'dan kil tabletler getirmişlerdir. Yani Anadolu'ya yazıyı getirmişlerdir. Anadolu'ya yazıyı tanıtmışlardır. Ve böylelikle Asurlar Anadolu'da tarihi çağları başlatmıştır. Unutmayınız, Asurlar bir Mezopotamya medeniyetidir. Anadolu medeniyeti değildir. Ama Anadolu'da tarihi çağları başlatmışlardır. Çünkü Anadolu'ya yazıyı getiren Asurlardır. En önemli özelliği bu. Sorularda genelde buradan gelmektedir. Evet, diğer bir medeniyet Anadolu medeniyeti. Anadolu'da 6 tane medeniyet vardır arkadaşlar. Anadolu'da verimli topraklara sahip olduğu için, ticaret yolları üzerinde olduğu için Anadolu'da 6 tane medeniyet vardır. Hemen sayalım. Hattiler, Hititler, Frigler, Urartular, İyonyalılar ve Lidyalılardır. Hattiler çok basit, çok fazla bilgiye gerek yok. İç Anadolu bölgesinde kurulmuş arkadaşlar. Anadolu'nun en eski medeniyetidir. Geçelim hemen diğerine, Hititler. Hititler Çorum civarında kurulmuş, başkenti Boğazköy'dür. Krallıkla yönetilmişlerdir. Rahip kral anlayışı var yine bunlarda arkadaşlar. Bunların kraliçelerine Tavananna denmiştir. Krallarına da Labarna deniyor ama çok önemli değil. Biz de kraliçeyi bilmemiz lazım. Tavananna'yı bilmemiz lazım. Çünkü Tavananna kral yokken devleti yönetebiliyor. Aynı zamanda Pankuş meclisleri var bunların. Danışma meclisi. Pankuş meclisine kral yoksa başkanlık yapabiliyor.
İki şey öğrendik. O zaman kadınlar da yönetimde söz sahibidir ve bunların danışma meclisleri varmış. Neymiş? Pankuş Meclisi. Evet. Kadın haklarına kanunlarında yer vermişlerdir arkadaşlar. Bunlar tarihte ilk medeni kanunu oluşturmuşlardır diyoruz. Çok tanrılı inançları vardır. Fethettiği bölgelerin tüm tanrılarını kabul etmişlerdir. Bu yüzden bu ülkeye aynı zamanda ne denmiştir? Bin tanrılı il denmiştir. Yakın dönemde KPSS'de çıkmış bir soruydu. Bin tanrılı il olarak bilinen medeniyet hangisidir? Pardon. TYT, AYT kısmında çıkmış bir soruydu arkadaşlar. KPSS'de burası müfredata dahil değil zaten. Geçtik. Tanrılarına hesap vermek amacıyla anal adı verilen günlükler tutmuşlardır. Tanrılarına hesap verdikleri için yalan yazmamışlar, yanlış yazmamışlar. Yenildiklerini de yazmışlar, yendiklerini de yazmışlar. Böylelikle neyi ortaya çıkmış? Ne ortaya çıkmış? İlk objektif tarih yazıcılığı, yani yansız bir şekilde tarihte ne olduysa yazmışlar arkadaşlar. Böylelikle ilk objektif tarih yazıcılığını başlatmışlardır. Tarihte biraz önce söyledim. İlk medeni kanunu oluşturmuşlardır. Dünyanın ilk yazılı anlaşması Kadeş Anlaşması'nı imzalamışlardır. Milattan önce 1280 yılında Mısır ile Anadolu uygarlığı olan Hititler arasında Kadeş Anlaşması yapılmıştır. Yıllar süren savaşlardan sonra arkadaşlar 2. Ramses ile 3. Hattuşili ile arasında imzalanan bu anlaşmada aynı zamanda Tavananna'nın da mührü vardır. Bu yine kadınların yönetimde söz sahibi olduğunun bir göstergesidir. Bu anlaşma Akatça yazılmış, Akatça'nın çok geniş alanlara yayıldığının da bir göstergesidir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Diğer bir Anadolu medeniyeti olan Frigler. Hititlerin bulunduğu coğrafyada kurulmuşlardır. Batı medeniyeti ile Doğu medeniyetinin birleşimi olarak bilinir. Hatta bazı kaynaklar da Friglerin bazı bölümleri, yani topluluğunun bir kısmı doğudan gelen topluluk İskitler, Sakalar olduğu da düşünülmektedir. Başkenti Gordion'dur. Kurucusundan almıştır, Gordias'tan almıştır adını. Tarımla uğraşmışlardır. Tam bir tarım memleketi, tam bir tarım medeniyetidir. Hatta bu o kadar önemlidir ki dinlerini etkilemiş, kanunlarını etkilemiştir. Tarım hakkında sert cezaları var. Öküz öldüren, saban kıran ölümle cezalandırılır. Buğday yakan ölümle cezalandırılır. Bunların Dinlerine de yansımıştır dedik. Bereket tanrıçaları vardır. Bereket tanrıçaları Kibele'dir arkadaşlar. Evet. Geçtik. Frigler tarihte ilk kez hayvanları konuşturmuş. Ne yapmışlar? Tarihte ilk fabula örneklerini vermişlerdir. Fibula adı verilen çengelli iğneyi icat etmişlerdir arkadaşlar. Bunlar Türk olabilir dedik ya bir kısmı. Bu yüzden dokumacılıkta çok ileri gitmişler. Tapates adı verilen halılarıyla ünlüdür arkadaşlar. En ünlü hükümdarları ise Kral Midas'tır. Eşek kulaklı Midas'tır. Evet arkadaşlar. Gordios'un oğlu Midas olarak da bilinmektedir diyoruz. Friglerden de bu kadar geçtik. Diğer bir Anadolu medeniyeti Urartular. Doğu Anadolu medeniyetidir arkadaşlar. Anadolu'da doğuda bulunan tek medeniyet olarak bilinir. Başkenti Tuşba'dır. Tarım ve hayvancılıkla uğraşmışlardır. Sulama alanlarıyla ünlüdür. Arkadaşlar kaya oymacılığı yapmışlar. Kaya mezarları vardır. Bu da ahiret inancının bir kanıtıdır. Maden işçiliğinde ileri gitmişlerdir. Ayrıntı bir bilgi, savaş tanrılarına Haldi ismi verilmiştir diyoruz. Geçtik diğer bir Anadolu medeniyeti, Lidyalılar. Başkenti Sardes'tir arkadaşlar. Kara ticaretiyle uğraşmışlardır. Tarihte ilk kez takas yoluna son verip parayı icat etmişlerdir. Yakın dönemde AYT'de çıkmış bir soruydu. Hangisi Anadolu medeniyetine ait bir özelliktir? Parayı icat edilmesi demiş Lidyalılar arkadaşlar. Anadolu medeniyeti olduğunu unutmayalım. Ordularında paralı askerler bulundurmuşlardır. Bu da yıkılmalarında etkilidir. Kısa sürede yıkılmalarında etkisi olmuştur. Kral yolunu da kullanmışlardır diyoruz arkadaşlar. Kısa kısa bilgilerle geçiyorum. Burada önemlisi hangi soru gelecek, nerede ne gelecek diye bakıyoruz. Evet, geçtik İyonyalılar, artık Anadolu'nun son medeniyeti. Bunlar şehir devletleri halinde yaşamış, yani siyasi birlik yok. Şehir devletlerine verilen isim polistir. Bunlar özele bakacak olursak Efes, Milet, Foça ve İzmir demişlerdir bu polis şehir devletlerine. Deniz aşırı koloniciliği yapmış ve deniz ticareti yapmışlardır. Bu yüzden bunlar zengindir, halkı refah içindedir arkadaşlar. Bu yüzden özgür düşünce ortamı vardır.
Matematikte Pisagor, Thales, tıpta Hipokrat, tarihte Herodot, edebiyatta Homeros, İlyada ve Odysseus'ı var ya, felsefede de Diyojen vardır arkadaşlar. Buradan çıkmıştır. Demokratik yönetimler görülmüştür. Oligarşi tarzı ve en ünlü eserleri Artemis Tapınağı'dır. İyonyalılardan özgür düşünce ortamının olması karşımıza gelecek soruların başındadır arkadaşlar. Evet, Mezopotamya ve Anadolu medeniyetlerini bitirdik. Unutmayınız, en çok Mezopotamya medeniyetleri ve Anadolu medeniyetlerinin karşılaştırılması yapılır. Yani birbirine karışmamasını sağlayınız. Mezopotamya medeniyetlerini ayrı bir başlık altında, Anadolu medeniyetlerini ayrı bir başlık altında incelememiz gerekir. Yani şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu medeniyeti değildir der. Bir tanesini atar içerisine. Sümerler. O Mezopotamya medeniyetidir. Veya der ki aşağıdakilerden hangisi Mezopotamya medeniyetine özgü bir özellik değildir, buluş değildir der. Parayı icat etmesi. Kim o? Lidyalılar. O Anadolu medeniyeti. O zaman o değil. Bu tarz şeyler gelebilir arkadaşlar. Ya da başkent soruları gelebilir. Der ki aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da bir başkent değildir? Sardes, Hattuşaş, Tuşba, Gordiyon ya da der ki ne der? Babil der ya da Agade der ya da Sus diyebilir. Elamların başkentiydi değil mi arkadaşlar? Sus diyebilir. Onlar Mezopotamya medeniyetinde başkentler idi. Unutmayın, şehir devletleri halinde yaşayanlarda siyasi birlik yoktur diyoruz. Evet, burada bitirelim medeniyetlerin bir kısmını. Diğer bir videoda görüşmek üzere.